Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mutfaktayız. Sonra bir şeyler yapalım, kek yapalım. Kızlarım da burada.
Fırın bu tarafta. Tencerenin altında. Kapağı açacaksın. Orası fırın. Çırp çırp çırp. Şimdi tepsiye dökelim. Döktük mü?
Hı hı.
Şimdi onu fırına verelim.
Evet.
Yavaşça dökülmesin.
Dökülmedi.
Tamam, kapatalım. Fırını ayarla bakalım. Fırın çalıştı mı?
Çalıştı.
Çalıştırdın mı? Ayarla ama ayarlamadın. Bak yukarıda düğmeler var ya, yukarıdaki düğmeleri ayarla.
Ayağı.
Hemen fırının üstünde pembe düğmeler var.
Hangi düğmeler?
Bak fırının üstünde. Anneciğim keki nereye koyduk?
Buraya koydum.
Fırına koyduk. Heh, onun kapağını kapat. Üstteki pembe düğmelerden ayarla. Ayarladın mı?
Ayarlıyorum.
Pişiyor mu şimdi? Çorbanı da karıştır. Senin aygazda çorban vardı, karıştır. Mutfağın çok dağıldı. Düzenler misin?
Hı?
Mutfağını düzenle. Düzenledin mi mutfağını?
Düzenledim.
Çorba pişti mi?
İşte.
Hani bakalım.
Bak.
Lor kızlarına yedir bakalım, beğenecekler mi?
Hı. Beğendi.
Hani yaptı mı?
Mis mis.
Mis mis mi dedi?
Evet.
Ötekine de yedir.
Tamam. Dur. Bu mis mis.
Hı.
Bunun adını mis mis koyalım.
Çorbanın adını mı?
Dur.
Peki.
Bu koyayım. Hadi gel bakalım Lor kız.
Biraz da ekmek ver ona. Ekmek kızartma makinesi bak orada. Ekmeği çıkar hemen.
Ekmek.
Yedi.
Yedi mi?
Şimdi çorbandan ye. Birazcık da ekmek
Kekin pişti mi acaba?
pişti.
Biraz da kek yedirelim onlara.
Pembe. Onlar nerede?
Hı?
Al çabuk onları.
Neyleri?
Çabuk onları al.
Neyi alacağım?
Yerdekileri.
Ne var yerde?
Lol bebekleri. Çabuk onları al.
Öyle söylenmez ki.
Alır mısın anneciğim?
Nasıl söylenir? Bak bana söyle bakayım. Nasıl söylenir?
Kekim pişti.
Tamam, nasıl söylenir az önce söylediğim?
Lol bebekleri alır mısın anneciğim?
Hı hı, alırım kızım.
Tamam anne. Bak pişti.
Evet. O zaman lol bebeklerimizi alalım, onlara yedirelim.
Teşekkür ederim anneciğim.
Anlamadım ki.
Gel lol bebeğim.
Anlamadım ne söylediğini.
Teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederim güzel kızım. Ne yiyorlar?
Çekiyorlar. Doydu bak.
Biraz da meyve suyu içir.
Bu şimdi meyve suyu.
Yo, orada bardaklar var ya, bardaklarda meyve suyu var.
Buna da meyve suyu.
Hı.
Buna da meyve suyu.
Burada anneannenin kızı vardı ya, anneannenin kızına da yedir. Hangisi anneannenin kızı? Göster bakayım.
Bunlar.
Onların ikisi anneannenin mi?
Evet.
Hadi onları da yedir, anneannenin kızlarını da yedir.
Gelelim şimdi buna. O da yedi. Şimdi bu da yesin. O da yedi.
Tamam, şu kenarda uyut onları şimdi.
Nerede ki?
Şu kenarda, mutfağın kenarına koy, uyusunlar.
Oraya mı? Mutfağın kenarına mı?
Şu ekmek kızartma makinesi var ya, o tarafa.
Nereye?
O bulaşık makinesi. Kirlileri ona koy, yıkansınlar. Başka kirli tencereleri de koy.
Bunlar da yedi.
Yıkansınlar.
Ekmeğini makineye koy. Ekmeğini kızartma makinesine koyman lazım.
Nerede ki?
Bulaşık makinesine koydun ekmeği.
Çekebiliyorsun şimdi.
Hepsini koydun mu makineye? Hadi çalıştır makineyi şimdi. Yıkansınlar.
Çalıştırdım.
Peki kızların da uyuyor.
Evet.
Hadi arkadaşların o zaman hoşça kal de. Bak üstteki kapağı da kapat.
Üstteki mi?
Hı hı.
Kapattım.
Diğerini de kapat.
Kapattım. Arkadaşlar hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.